Ulan var ya bütün evi yine bana kırdıracak ya. İşi gücü var ya hep patates patates patates. Bıktım bu Sakar'dan yemin ediyorum ya. Neyse iki tane odunum oldu. Şunları hemen çevireyim hızlıca. Bir tane de şöyle çubuk yapalım. Şimdi bir tane kılıç yapmam gerekiyor arkadaşlar. O Sakar'ı gidip öldüreceğim. Yeterse yeter ya. Heh. Şunu da alayım. Bakalım nerede bu? Arkadaşlar bildiğiniz üzere her gün Sakar'la beraber maceralara gidiyoruz. Ama arkadaşlar Sakar artık vallahi billahi beni çok yormaya başladı ya. Onu bulup öldüreceğim şimdi. Aha burada.
Patates, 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 patates. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Sakar.
Patates, patates. He?
Ne yapıyorsun sen burada?
Patates şarkısını söyleyip patates ekiyorum.
Patates ekiyorsun değil mi? Gel gel bakayım şu patatesleri büyümüş mü?
Alma ya, alma ya.
Büyümüş.
Alma ya, alma.
Güzel. Şimdi şimdi bütün tarlaların hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Sonra da seni öldüreceğim. Gel buraya gel. Gel. Yeter lan patates patates. Bıktım lan senden. Gel buraya gel gel. Kaçma. Ana o ne lan öyle?
Canım kandı ya.
Tamam dur dur vurmayacağım. Buraya gel buraya Sakar, koş koş koş.
Gelmiyorum, döveceğim.
Dövmeyeceğim, koş, bir yer buldum.
Yok bana ne, gelmiyorum gelmiyorum gelmiyorum.
Ya vallahi döveceğim sanıyor. Arkadaşlar bu arada sizler de video like atmadıysanız şu anda videoya bir like'lar atalım hadi bakalım. Yorumlara da bin dolar Sakar yazın arkadaşlar. Evet Sakar gel şuraya ya.
Yok yok gelmiyorum, döveceğim.
Lan dövmeyeceğim dövmeyeceğim Allah'ım. Allah şu girişe bak. Sakar'ın bunu görmesi lazım. Sakar şuna bak şuna.
Dövmeyeceğim değil mi?
Sol tarafına bak lan, dövmeyeceğim dövmeyeceğim.
Aa, elmas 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 elmas. Allah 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 Allah.
Dur elmas değil, dur dur. Lan koruma var orada. Bak ya bak ne yapıyor bak. Sakar.
Hey, çık oradan.
Sakar Allah golem kızdı. Tamam abi tamam kusura bakmayın tamam. Sakar manyak mısın sen, ne yapıyorsun ya?
Abi ya vurma yeter ya. Valla kafana vururum ha.
Ya tamam dur dur şuradaki golemlerle konuşalım gel. Ee, merhaba golemler, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi değiliz.
Neden iyi değilsiniz ya? Buraya nasıl geldiniz?
Biz buraya nöbetçi olarak geldik.
Nöbetçi olarak mı? Neyin nöbeti tutuyorsunuz la burada?
Biz burayı koruyoruz.
Alın size biraz patates verin, patates yiyin. Sakar patateslerinden veriyorum ha golemlere.
Verme ya, beni vurma beni. Verin lan patatesleri kafanıza vururum ha.
<laughs> Sakar dur dur burada bir kapı var.
Hepinizi döverim ha.
Peki bu kapıda neyin nesi? Ne işin var burada?
Seni hiç alakadar etmez.
Nasıl beni alakadar etmez ya? Kardeşim o kapıya girmek istiyorum. Ne lazım söyle vereyim ya.
dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmas.
Az bile.
Elmas mı? Ya yürü git, dalga mı geçiyorsunuz gözünüzü seveyim ya. Hemen polis arıyorum. Bekleyin lan burada. Sakar yürü lan, polis arayalım. Gel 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 gel.
Abi bizim köyde polis yok.
Ya gel sen arayacağız. Sizi polise vereceğim içeri almazsanız bizi.
Nasıl arayacağız?
Oğlum içeri almıyorlar.
Abi biz gizli gidelim, yukarıdan gidelim.
Yukarıdan giremeyiz Sakar, saçmalama ya. Bana bak.
Ya gel, ben de o, gel gel gel.
Git şey de. Sakar, Sakar gel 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 bir şey diyeceğim. Bak bu golemlerin en çok istediği şey ne biliyor musun?
Ha?
Bir tane sevgili yapmak.
Ne?
De ki size de iki tane sevgili yapacağım, bizi içeri alın de. Hadi git söyle.
Ben ne diyorum, sen de ya, benim yaşım küçük.
Yo yürü. Sen küçük boylusun, hadi yürü.
Of ya, hep bana bunlar çıkıyor valla, döveceğim buraya.
Şimdi Sakar'ı izleyeceğiz.
<laughs> Neyse gidip söyleyeyim. Golemler, sevgiliniz var mı sizin?
Yo.
İster misiniz?
İsteriz.
Melih bak uçuyorsun.
Eee sizlere sevgili yapayım ben, iki tane iki tane golem gördüm, şuraya kadar gittiler biliyorsunuz mu? İki tane fıstık gibi böyle kızlar vardı.
Ne? Nerede? Hemen gidelim biz de.
Aha şu tarafta şu tarafta, hadi siz de gidin siz de gidin.
Gittim acaba la golemler, bakayım şöyle bir.
Abi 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 abi.
Aha, aha gitmiş. Lan Sakar.
He.
Aferin sana. En de sonunda bir iş başardın ha. Golemler gitmiş valla.
Abi bunlar nereye gönderdim biliyor musun?
Ne oldu?
Bunlar nereye gönderdim biliyor musun?
Nereye gönderdim bunları?
Oyunların yanına gönderdim.
Koyunların oraya mı? <laughs> Umarım gelmezler. Hadi gel girelim şu kapıdan içeri. Aç şu kapıya bakayım.
Tamam. Bende bak ne var.
Oo, kılıca bak. Versene onu bana. Ver ver ver. Ben abiyim nasıl olsa.
Aynen, bu daha güzel, bu daha güzel, bu daha güzel, bak bak bu daha güçlü.
Ver bakayım. Patates de yiyelim. Hadi aç şu kapıyı.
Allah. Allah, dur açıyorum, çık buradan çık. Abi ya ben açacağım, ya ben açacağım, ben açacağım.
Aha açıldı.
Çık.
Tamam hadi aç bakayım hadi. Hadi. Oo geliyor.
Abi açamadım.
Sakar çık şuradan ya. Aha açtım valla. Gel gel şu kapıyı da örtelim. Aha golemler bizi burada göremez.
Allah, kimse var mı? Aa bu ne lan?
Etraf hep elmas. Elmas çeşmesi mi?
Elmas çeşmesi.
Bu ne la?
Yalan.
Oha.
Bu ne lan?
Sakar altına gir, altına gir. Elmas banyosu yaptıracağım seni, altına gir.
Aa, elmas, elmas, elmas.
<laughs> Arkadaşlar Sakar'a bakın, elmas banyosu yapıyor.
Çivek, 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 çivek. Oo, elmas, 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 elmas.
Tamam yeter bu kadar, gel gel gel. Aha burada sandık var.
Ya biraz daha, biraz daha ya, biraz daha ya, biraz daha, biraz daha abi.
Aha açılmıyor. <gasps> Açtım, bu ne böyle?
Abi, abi, biraz daha, abi, biraz daha, biraz daha.
Ya dur dur, beni bağıttırma gece gece. Gel bakayım şöyle.
Elmas, elmas, elmas.
Bir tane pençe çıktı şöyle arkadaşlar. Bakın elime taktım. Vurayım Sakar'a. Up up.
Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Tamam dur dur, vurmayacağım sana. Neyse arkadaşlar biz devam edelim yolumuza, durun.
Aa, abi yardım et, yardım et.
Ne bu ne böyle? Allah Allah, Freddy'ye bak. Korkunç Freddy'ye benziyor.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Gel lan buraya. Pençeleyeceğim seni. Öldürüyorum, sen de vur, sen de vur. Allah Allah vuruyor. Çok pis vuruyor arkadaşlar, öleceğim.
Öldür, öldür.
Öleceğim.
Geber lan. Kafana vururum.
Vur Sakar vur. Öleceğim. Vallahi öleceğim.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can.
İki kalbim kaldı. Kaç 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 kaç. Dışarı çıkalım.
Ağzına.
Arkadaşlar öldüremiyoruz.
Gel lan gel.
Çok fena vuruyor.
Gel lan gel. Ağzına. Gel, gel lan buraya. Öldüm la.
Allah Allah. Allah Sakar öldürdü. Hayır, beni öldürmesine izin vermeyeceğim. Kaçmam lazım arkadaşlar.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aha. Aha öldürdüm işte bu.
Gel lan sana. Öldürdük, öldürdük, öldürdük.
Yes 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 yes. Aha.
Koş, koş, koş,
Bu ne lan?
Aa, bir şey çıktı bir tane. Neyse içeri gireyim hemen.
Abi elmas, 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 elmas.
Kapatalım şunu. Elması boş ver. Gel gel gel. Bak ne buldum ne.
Ya niye ya? Elmasla biz para kazanıyor.
Oo, şuna bakın arkadaşlar, çok parlak.
Bana versene.
Bakayım, onarım diyor.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Elimizdekini onarsak elmas isteyecek. Aha, yapamadık. Kılıcımızı onaralım. Aha, bir level büyü parası istiyor. Bir levelim yok.
Abi.
Heh.
Bana elmas ver.
Elmas vereyim. Gel seni çeşmeye sokayım gel. Ama dur Sakar. Macera devam etmemiz lazım.
Oley.
Bak burası takip ediyor. Aha, bir sandık var burada.
Ya sonra devam ederiz. Gel biraz da bak. Orada bakmadan önce elmas kesmesi elmas.
Oo, Sakar kendine çok iyi bak.
<laughs> Kazmayı çaldım, kazmayı çaldım.
Aa, gazmayı almış.
Oo.
Ulan Sakar.
Abi bu bak, abi, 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 bak, bak. Oh.
<gasps> Öleceğim, bir kalbim kaldı. Dur dur.
<laughs>
Arkadaşlar canım gidiyor. Şu elmasları toplayayım.
Oh. Oh, ben bunları çok hızlı toplayabiliyorum.
Patates versene. Dur dur, patlatma patlatma.
Şöyle. Oh.
Patatesler patatesler bana.
Ha. Oh, patates, patates, patates,
Ver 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 ver. Bunlardan yiyelim arkadaşlar, canımız da olsun değil mi?
patates, patates. Arkadaşlar biliyorsunuz benim patates delisi olduğumu, yani kısaca patatesleri çok seviyorum. Patates delisiyim ve patates yiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu çeşme şerefine bu videoya sizden tam tamına beş bin like bekliyoruz, tamam mı? Like atmayı unutmayın. Şu kazmayı da ben deneyeyim.
Anne arkadaşlar bu video toplam beş bin like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Bir de arkadaşlar Bay Doktor sitemize gitmeyi unutmayın. baydoktor nokta t v, baydoktor nokta com gidip yani kısaca girebilirsiniz.
Aynen arkadaşlar, açıklama kısmında var, ekranda da var. Birbirinden güzel tişörtler sizleri bekliyor. Oynadığımız modların hepsi orada var. Sizler de indirmeyi unutmayın. Neyse burayı patlatalım hadi bakalım.
Yani arkadaşlar beğenmezseniz biz Bay Doktor ailesi değiliz.
Allah.
Beğenmezseniz.
Ya Sakar gene ne saçmalıyorsun sen ya?
Bilmiyorum ki ben de.
Şöyle arkadaşlar baksanıza nasıl kırıyor. Beşli beşli kırıyor.
Oh elmas, elmas, elmas.
Bana bak, golemler gelecek. Hadi çıkalım, elini çabuk tut.
Abi goleme gelemez ki, koyunları yanına gönderdim. üç metre oraya.
Oo, bakın arkadaşlar beşli beşli kırıyorum. Şu kazmanı bana versene bir. Bir kere deneyeceğim.
Niye?
Bir ver deneyeyim ya.
Kılıcını ver.
Tamam, al bunu. Bunu da al. Kazmayı ver bana. Bunu da yiyeyim. Bakalım bu nasıl kırıyor.
Ay, dolandırdım.
Oo, bu daha güzelmiş.
Dolandırdım valla.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Çeşmeye biraz basayım arkadaşlar. Bakın bakın.
Abi görüşürüz, görüşürüz.
Elmas çeşmesi nasıl çalışıyor.
Dolandırdım seni. <laughs>
Dolandırdın mı beni? Bunları da kırayım. Tamam.
Allah, kaç kaç kaç.
Aa, golem golem kalmadı. Arkadaşlar burayı şimdi terk ediyoruz. Elimde şöyle bir şey var. Bununla şimdi Sakar'a vuracağım bir tane. Bakalım nasıl olacak. Gel buraya gel gel. Keltoş gel buraya.
Gel gel, ben de sana vuracağım, gel gel. Gel lan buraya. Gel lan.
Uy.
Gel buraya.
Benimki, benimki çok fazla vuruyor galiba.
Gel buraya, gel gel gel. Gel lan buraya. Abi bak bak bak, sana bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim.
Gel bakayım.
Bak bak.
Oo süper. Uy. <laughs> Gel buraya gel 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 gel. Kaçamak kurtulamak. Öldü arkadaşlar. Sakar'ı da öldürmeyi başardım. Aha.
Gel lan buraya.
Allah Allah yine geliyor.
Oo,
Ulan şimdi seni bitirdim Sakar. Görünmez oldum. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sakar'ı öldürmeye gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Arkandayım.
Geliyorum ya buraya.
Gel lan bak. Gel lan buraya.
Öldüreceğim seni.
Al sana.
Hayır.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Golemler geliyor. Ben kaçıyorum. Bay bay. Keltoş gel buraya. Aha öldüreceğim seni.
Gelmiyorum. Allah.
Gel buraya. Kafanı gözünü kıracağım.
Öldüremeyecek. Noob doktor, noob doktor, noob doktor.
Bak ya vuramıyorum. Neyse hadi görüşürüz.